27 Mayıs sabahından günaydın. Biliyorsunuz bugün 27 Mayıs 1960 darbesinin yıl dönümü. Biz de bugün Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın kabrindeyiz. Kendilerini rahmetle anıyorum. 27 Mayıs biliyorsunuz Türkiye'deki ilk askeri darbe. Meşru hükümeti deviren bir ve maalesef darbeler dönemini başlatan bir hareket. Üstüne üstlük ordunun kendi iç yapısı açısından da çok sıkıntılı bir durum. Çünkü emir komuta zinciri içinde gerçekleşmediği için silahlı kuvvetlerin yapısı içinde fevkalade zararlı bir girişim.
Darbe adım adım geldi. Kendilerine Milli Birlik Komitesi adını veren bir grup subay emir komuta zinciri olmadan yönetime el koydu.
Daha da önemlisi biliyorsunuz 27 Mayıs'tan sonra kurulan Yassıada'daki mahkeme hukuk tarihimize bir hakikaten vicdanları kanatan kararlarıyla geçti. 3 tane bakanı da idam etti. Şimdi bunu tabii bir anlamda bir ibret vesikası olarak hatırlamak durumundayız. Tarihimizin çok acı bir sayfası. Öte yandan bundan da ders almak durumundayız. Çünkü Türkiye'nin yegane çıkış yolu evrensel kalitede demokrasi ve hukuk devleti. Bunu hatırladığımız bir gün olsun diye ümit ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.